You got the devil in your eyes.
Size selam acımazlar. Nasılsınız? İyi misiniz ha dostlar? Sağ olun, ben de iyiyim. Bugün sizlerle birlikte banyo vlogu yapacağım demiştim önceki videomda. Evet, öncelikle şunu koymak istiyorum. Bir dakika. Öncelikle bunu koymak istiyorum. Çünkü banyoda çok işime yarayacak. Bir dakika. Alet çıkarma aletim burada. Hemen şöyle bir çıkarayım ben arkadaşlar. Şunu çıkardım. Bunu da çıkardım. Tamam. Şimdi şu köşeye koymak istiyorum. Şunu koyduktan sonra şu köşeleri kablayıp dur. Şöyle yapıp şöyle yapıp şöyle yapacağız. Böyle yapacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sırf bu Lego'yu kullanmak zorunda değilsiniz. Burasında yuvarlak olan. Çünkü benim dörtlüm yoktu. Mecbur bunu kullandım. Beyazlardan dörtlüm kalmıyordu. Mecbur bunu kullandım. Ve arkadaşlar bunu yapıyoruz. Altına ikili Lego koyuyoruz. Böyle dönen Lego'dan koyuyoruz. Durun hemen ayırayım. Bu Lego'dan alıyoruz. Tekliden iki tane lazım. Gördüğünüz gibi bundan lazım. Bu ikisini şimdi ikiliye aldık. Buraya bunu takıyoruz. Sonra diğerini de alıp bunu şöyle takıyoruz ki böyle oluyor. Sonra da bu büyük Lego'yu şuraya takıyoruz. Teklileri de sonradan böyle koyuyoruz. Ve buraya yerleştiriyoruz. Ama öncelikle buraya eşya koymamız, yani eşya derken oraya şey koymamız gerekiyor ki olsun. Hemen şuradan Lego'mu alalım.
Şuraya koyduk. Tamam. Şimdi bunu koyabiliriz. Gördüğünüz gibi banyomuz şekil almaya başladı. Şu yuvarlağı size aldırmayın. Boş verin. Gördüğünüz gibi banyomuz neredeyse oldu. Küvet yapıyorum arkadaşlar. Nerede bu Lego? Heh, burada. Gördüğünüz gibi bu Legoları da alıp bu koymadığım yerlere koyuyorum. Koydum. Dur. Bir şey olmuş. Şunu şey yapayım. Ayırayım. Gördüğünüz gibi koydum. Sonrasında bunu böyle koyuyoruz. Bunun aynısını da buraya yapıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Ben hemen yapıyorum. Yine ikiliyi Allah. Yine ikiliyi buraya takıyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Sonrasında bunu koyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi büyük legom nerede? Bir dakika. Evet, büyük legom burada. Koyuyorum. Tekli legolarımı da koyuyorum. Diğer tekli legom, bir dakika arkadaşlar. Buldum. Bunu da böyle koyuyoruz. Şimdi de bunu buraya yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir dakika çıktı. Evet, koyduk. Şimdi bu aralara yerleştireceğiz ama bir dakika. Tamam. Evet, şimdi birazcık buralara koyduğumuzun, bu ortaya koyduğumuzun iki tane birleşmiş hali olabilir ya da bunu böyle olabilir. İkisini birleştirip de koyabilirsiniz. Ben şunu şöyle koyayım. İkinci nerede? Burada. Bunu da koyalım.
Benim Legom kalmadığı için ikili. İki tane üçlüyü birleştir. Yoktur. Yanlış oldu. Nerede Legom? Heh. Gördüğünüz gibi bunu alıyorum. Koyuyorum. Nerede diğeri? Burada. Birazcık hep beyaz olmasın diye, hep beyaz olmasın diyorsanız şuraları çıkartalım. Bunu sonrasında koyacağız. Şuraya koyalım. Evet, şimdi şurada bir blokluk yer var. Tamam, güzel. Sonrasında nerede bu bloğumuz? Heh, burada buldum. İki tane böyle renkte blok seçtim ben. Böyle koyabilirsiniz. Şimdi toprak renginde olanlardan iki tane alacağım. Aldım. Hem şunları çıkartıyoruz. Şunları koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, şu bir tane yer boş kaldı ama orası şöyle kapanacağı için çok sorun değil. Evet, üstleri gördüğünüz gibi şey oldu. Onlar için de hemen şuradan legoları alıyorum. Gördüğünüz gibi aldım. Şimdi bu toprak rengini buraya yerleştiriyoruz. Bu rengi de buraya yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi yerleştirdim. Bir küvete benzedi mi? Evet, benzedi ama neye eksik? Burası eksik. Hemen takalım onu da. Bir dakika arkadaşlar. Bir malzememizi çok koymuşuz. Evet.
Gördüğünüz gibi küvetimiz oldu ama ne oluyordu? Bu yabancı yerler filmlerde gördüğünüz gibi küvetlerin bu önüne böyle bir buradan bir perde şeyi oluyor. Burada da bir perde oluyor insan görmesin diye. O perde için neredeydi o? Buldum arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Açılıp kapanabiliyor gördüğünüz gibi. Bu sefer de bu siyahı koyacağım. Ama öncelikle üstüne koymam gerektiği için buradan boruları alacağım. Borular neredeydi? Arkadaşlar ben boruları bulamadım. Şunlardan kullanacağım. 1 2 3 4. 4 tane yetiyor mu? Yetmiyor. Birazcık daha alalım. 5 yetiyor mu? Bakalım. Yetiyor. Gördüğünüz gibi bunu buraya takıp böyle gördüğünüz gibi perde olarak kullanabilirsiniz. Banyo vlogum da bu kadardı arkadaşlar. Biliyorum mutfak şeylerini, el yıkama yerini yapmadım. Hemen onu da yapalım. Böyle aldım. Şimdi bunları siz arkadaşlar videoyu durdurun. Sayın, ikisi de eşit kare. Sayın. Durdurduğunuzu tahmin ediyorum ve saydığınızı. O yüzden bunu böyle, yani şurada kapı var olarak sayarsam o zaman şuraya koyayım. Şurada da arkadaşlar lavabo yapacaktım ama legolarımı buraya kullandım. Yani şu kenarlar lavabo için de lazım. Ondan kaynaklı diğer videomda kullanacağım şeylerimi. Şunu öncelikle koyuyorum. Sonrasında basamak olarak el burası duvara arkadaşlar. Şuraya hafif bir tane daha blok ekleyeyim. Hemen şu bloğumuzu.
Alıyorum. Bakalım eşit mi? Güzel. İki tane eşit parçacık buldum. Birisi uzun, birisi ince. Şimdi bu uzunu şuraya koyuyoruz. İlk önce bunu koyuyoruz. Sonrasında bunu koyuyoruz. Lavabo tasarımı için arkadaşlar ben bir şey bilmiyorum yani yapacak. Basamak mı istiyorsunuz? Bir de arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Şöyle beyaz iki tane şey var. Şöyle ortaları boş, kenarlarında var. Onları kullanabilirsiniz. Hemen koyuyorum. Gördüğünüz gibi bundan elinizde baya baya yani buraları full kaplayacak kadar varsa, Allah dur perdemiz düştü. Bunu böyle koyabilirsiniz. Banyo vlogum arkadaşlar bu kadardı. Evet biliyorum buraya musluk gibi bir şey eklemedim. Ondan kaynaklı kusuruma bakmayın. Banyo vlogum bu kadardı. Sizi seviyorum. Bay bay.